Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayız. Bu videomuz bu altcoin nedir serisinden gelecek. Bu videomuzun adı bu altcoin nedir? U M A arkadaşlar. Öncelikle bizlere ve kanalımıza destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve videolarımızdan anında haberdar olmak istiyorsanız bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Ayrıca videomuzun altında bulunan Twitter, Telegram ve Discord linklerimize tıklayarak Twitter'ımıza, Telegram'ımıza ve Discord'umuza katılabilirsiniz. Her bu altcoin nedir videomuzda yaptığımız gibi bu videomuzda da U M A'nın teknolojisini, vizyonunu, misyonunu, CoinMarketCap verileriyle birlikte temel teknik anlamdaki verilerini elimizden geldiğince sizler için bilgilendirme amaçlı paylaşacağız arkadaşlar. Öncelikle U M A nedir sorusuyla başlayacak olursak kendisi bir DeFi platformu, bir DeFi projesi. Evrensel pazar erişimi, yani Ethereum blok zincirine dayalı sentetik varlıkların oluşturulmasına yönelik bir protokol kendisi. Aralık iki bin on sekiz yılında piyasaya sürülmüş bir protokol. Sentetik varlıklar farklı dayanak varlıkları temsil eden ve aynı değere sahip bir varlık sınıfı. U M A özellikle kullanıcılarının ekonomik teşviklerle güvence altına alınan, kendi kendini yürüten, kendi kendine uygulayan finansal sözleşmeler tasarlamasına ve oluşturmasına ve bunları Ethereum'un blok zincirinde çalıştırmasına da olanak tanıyor. Özünde U M A karşı tarafların vadeli işlemler, fark sözleşmeleri, G F D'ler ve toplam getiri takasları gibi gerçek dünya finansal türevlerini dijitalleştirmesine ve otomatikleştirmesine izin veriyor. Ayrıca diğer kripto para birimleri gibi dijital varlıklara da kendi kendini gerçekleştiren türev sözleşmelerinin oluşturmasını da sağlıyor. Bu sistemin, bu protokolün kurucuları Goldman Sachs ticaret katında tanışan Hart Lambur ve Alison Lu arkadaşlar. Ortakmışlar, bu ikisi kurmuşlar. iki bin beş yılında Lambur Columbia Üniversitesi Bilgisayar Biliminden dereceyle mezun olmuş. Bu isme ek olarak aynı zamanda evrensel pazar erişimi protokolünü geliştirmekten de kendisi sorumlu. Diğeri de Risk Labs'ın C E O'su ve kurucu ortağı. Lambur, U M A ve Risk Labs'tan önce Columbia'da araştırma görevlisi ve Goldman Sachs'te devlet tahvilli tüccar olarak çalışmış. Ayrıca iki bin on yedi yılında Stone Ridge Asset Management'ta sattığı kişisel finans izleme platformu OpenFolio'yu kurmuş ve yönetmiş. Kendisi ciddi anlamda Teknoloji Enstitüsü'nden de ekonomi ve yönetim diploması almış. iki bin dokuz ve iki bin on beş yılları arasında bu iki ortak bir fikirde buluşmuşlar ve bu projeyi yapmışlar arkadaşlar. Bu projenin benzersiz yanı ne diye konuşacak olursak, evrensel pazar erişiminin arkasındaki ana fikir adına ana fikir blok zincirinde sentetik varlıkların ve finansal sözleşmelerin oluşturulması için bir protokol geliştirmek, finansal türev piyasasını demokratikleştirmeyi ve merkezileştirmeyi amaçlamışlar. Geleneksel finansal piyasalar biliyorsunuz ki bireylerin katılmasını engelleme eğiliminde olan düzenlemeler ve saklama gereklilikleri biçiminde giriş için bayağı bir aktiviteleri var. Tüccar ve yatırımcıların kendi yerel finansal sistemlerin dışındaki piyasalarda yer almaları genellikle zor.
Bu gerçekten kapsayıcı bir küresel finans piyasasının ortaya çıkmasını engelliyor ve katılımı gerekli durum tespiti ve yasal prosedürleri karşılayabilecek belli başlı büyük ağ babaların olduğu platformlarla sınırlı kalıyor. Diğer yandan U M A sözleşmeleri izinsiz doğası gereği herhangi bir kullanıcının dünyanın herhangi bir yerinden dijitalleştirilmiş türevler oluşturmasına, çalıştırmasına ve ticaretine izin veren Ethereum'un blok zincirine dayanıyor. Bu erişilebilirlik finans kurumlarının sıklıkla olgunluktan uzak olduğu ve yerel piyasa katılımcılarına göreceli bir izolasyona zorladığı dünya çapında gelişmekte olan ekonomiler için özellikle önemli. Şimdi kendisi burada, ben objektif olmak zorundayım. Her videomda da bunu size söylüyorum. Kendisi ilk madeni para arzında, yani I C O'da iki milyon token satılmış arkadaşlar. kırk sekiz buçuk milyonu projenin kurucularında. Bu bir sıkıntı bana göre. otuz beş milyonu protokol geliştiricilerinde ödül olarak ayrılmış ve on dört buçuk milyonu da ileride yapılacak satışlar için ayrılmış. Aynı zamanda seçmen katılımını teşvik etmek için ağda her oylama işlemi gerçekleştiğinde mevcut U M A arzının yüzde sıfır nokta sıfır beşine eşit enflasyonu ödül aktif seçmenler arasında mevcut paylarıyla orantılı olarak dağıtılacakmış. Bu ağın güvenliği video içerisinde defalarca söylediğim gibi Ethereum blockchain'i Ethereum zincirine dayalı arkadaşlar. Güvenlik bu ağda sağlanıyor Ethereum sayesinde. Şimdi kendisinin web sitesinde bahsettiğim tüm veriler var. Kendisi üzerinde bulunan bir sürü proje var arkadaşlar. Burada gözüme takılan bir isim var. Jarvis. Jarvis ismine, ismine dikkat edin. Jarvis ismi size bir yerlerden tanıdık gelecektir. Kendisinin burada ürünlerine bakacak olursak put opsiyonlar ve long short açma opsiyonları da veriyor. Aynı zamanda Oracle ağları üzerinde işlem yapmanızı da sağlıyor. Kendisinin Oracle bağlantısı da var arkadaşlar. Dediğim gibi bu işe proje gözüyle bakan arkadaşlarım web sitesini detaylı bir şekilde araştırmalılar. CoinMarketCap verilerine gelelim. Kendisi CoinMarketCap'te yüz on dokuzuncu sıraya oturmuş durumda arkadaşlar. Toplam market cap'i beş yüz altmış iki milyon dolar değerinde. Adeti de şu anda altmış iki nokta dokuz, altmış üç diyelim, altmış üç milyon adet dolaşımdaymış. Maksimum supply'si varmış. O da yüz bir milyon adetmiş. Burada taglarına bakalım. DeFi, Oracle ağları zaten konuşmuştuk. D A O var. Aynı zamanda çok fazla kapital ve portfolyo firmalarının kendisine yatırımı var. Bu adamlar salak değil. Bu adamların büyük firmalar olmasının sebepleri var. Bunu dikkate almakta fayda var. Düşmüş olduğu en düşük rakam bir nokta on altı dolar, çıkmış olduğu en yüksek rakam da kırk üç nokta otuz yedi dolarmış. Şu andaki rakamı da sekiz nokta doksan beş dolar arkadaşlar. Listelendiği marketlere de bakalım. Coinbase'in zaten portfolyosunun, yani Coinbase yatırım firmasının desteği var kendisine. Coinbase'de olması çok normal. Binance, Huobi, Gemini, Winkleviss'larda da var. KuCoin'de var, Gate nokta i o'da var, Poloniex'te var, eski toplarda da var. Bittrex'i, O K X'i, Uniswap'ı saymıyorum.
Onun dışında burada eksik olan neler var diye bakacak olursak burada F T X eksik. F T X'e girme ihtimali yüksek. Ya projenin arzı az. Bu proje beş yüz altmış milyonda oturuyor ama üç dört milyar dolara falan gelmesi çok normal olur ki zamanında gelmiş. Büyük ihtimalle fiyatı o yüzden kırk dolarlara kadar çıkmış. Coin Market Cap verilerini geçtikten sonra temel teknik anlamdaki verilerine bakalım. Hareketin başladığı yerden bittiği yere Fibo çektiğimizde ne oluyordu? yetmiş sekiz altı seksen sekiz altı Fibonacci aralığı kendisinin uzun vade ekümüle alanı oluyordu. Kendisi uzun vade ekümüle alanın bile altına sarkmış. Hatta buradan çift dip yaparak, e, buradan yüzde yüksek ihtimalle bir Fibo çeksem sıfır otuz sekiz ikiye vermiştir diyeceğim ama oraya kadar bile bir tepki almamış. Yani çıktığı fiyatlarda duruyor arkadaşlar. Biraz daha aşağılara tabii düşebilmesi ihtimal. M A C D'de günlükte net bir şekilde uyumsuzluk mevcut ve onaylanmış. Takip etmekte fayda var çünkü bu yukarı doğru fiyatlanırsa ciddi anlamda bir cycle başlatabilir. Burada da aynı zamanda bir çanak kulp var. Sadece bu çanak kulbu tamamlasa yirmi bir dolarlara falan kendisi çok rahat gidebilir. Onun dışında buradaki range'e Fibo çektiğimizde, yani hareketin fiyatın döndüğü yere Fibo çektiğimizde bir altmış bir sekize altmış dolarlara falan denk geliyor. O da ne oluyor? Burada yapmış olduğu range'i kıracağı anlamına geliyor. Yani şurada yapmış olduğu range'i daha da büyük bir şekilde tekrar yapabiliyor. Biliyorsunuz ki coinlerde birçok döngü bu şekilde oluyor arkadaşlar. Tabi dediğim gibi bu işe bu işe proje gözüyle bakan arkadaşlarımın detaylı bir şekilde araştırıp kararlarını ona göre vermeleri lazım. Cüzdanınıza, cüzdanınızı da kendiniz yönetmeniz lazım. Biliyorsunuz videolarımız bilgilendirme amaçlıdır. Hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Bizlere ve kanalımıza da destek olmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve videolarımızdan anında haberdar olmak istiyorsanız bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Ayrıca videomuzun altında bulunan Twitter, Telegram ve Discord linklerimize tıklayarak Twitter'ımıza, Telegram'ımıza ve Discord'umuza katılabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Unutmayın, plan var, panik yok.